Selamlar dostlar, yeni bir videoyla da karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kısaca bir çekilişten bahsetmek istiyorum size. Ama ciddi anlamda gerçekten izleyen herkesin katılmasını istiyorum. Çünkü çok insan kazanacak abi. Hani 1-2 kişiyle veya 1-2 videoyla son bulacak bir çekiliş değil bu. Her ay her ay her ay yenilenecek bir çekiliş. O yüzden tek yapmanız gereken, gördüğünüz gibi Fırat Kılıç nokta, nokta yok pardon, Fırat Kılıç X Instagram adresinden beni takip etmek, YouTube kanalıma abone olmak, yoruma katılıyorum yazmak ve bildirimleri açmak. Instagram'dan takip etmenize gerek yok abi. İsterseniz takip edebilirsiniz. Bana bu yaptığınız şeyleri SS atarsınız. YouTube'dan abone olduğunuzu, bildirimleri açtığınızı, katılıyorum yazdığınızı bana SS atarsınız. Şansınız daha çok artar abi. Öyle söyleyeyim size. Ama mutlaka ve mutlaka katılmanızı öneriyorum. Çekiliş sahiplerine isteyene TFT Mobile'da yumurta, isteyene RP, isteyene de gaming kulaklık vereceğim abi. Sadece çekilişin çıkmasını beklemesi ve benden mesaj beklemesi yeterli. Tek yapmanız gereken abone ol tuşuna basmak, bildirimleri açmak ve yoruma katılıyorum yazmak. Ayrıyetten yorumda işte abi işte Samsung Galaxy A30s açar mı ya da Oppo Reno bilmem ne açar mı ya da iPhone 6 Plus 6 açar mı 7 açar mı diye soruyorsunuz ki bunları sormadıysanız da sorabilirsiniz. Yorumlarda her şeye cevap veriyorum abi. Videonun yorumlarına bakarsanız zaten her şeye cevap verdiğimi görürsünüz. Ayrı olarak da yok kardeşim ben çekiliş mekiliş istemiyorum diyorsan da, sadece Wildrift hakkında bilgiler öğrenmek istiyorum diyorsan da bunun için de abone olabilirsin. Çünkü kanalımda bir sürü, gördüğünüz gibi bir sürü oynatma listesinde Wildrift ile alakalı videolar var diyorum ve videomuza ufaktan geçelim bakalım. Evet abi, geçen haftalarda hepimizin de bildiği gibi, bilmiyorsanız bir önceki videoyu hemen izleyebilirsiniz. Herkesin de bildiği gibi Wildrift ekibinden bir açıklama geldi. Bu açıklamada alfa ve beta sürümü, gerçi beta sürümüyle çok bir şey anlatmadılar ama alfa sürümüyle ilgili birçok şeyden bahsetmişlerdi. Bu sürümde de yüksek cihaz gereksinimleri olan telefonların oynayabileceklerini söylediler. Yorumlarda şey gördüm, abi biz oynayamayacak mıyız falan diye. Hayır arkadaşlar, sadece alfa sürümünde bu olabilir. Belki çok düşük bir ihtimalle beta sürümünde de bu gerçekleşebilir. Yoksa hani şey diye düşünün. Adamlar yapıyorlar, herkesin girmesini istemiyorlar. Yani mesela düşük sistemli bir telefonun girmesini istemiyor ilk başlarda. Çünkü yüksek gereksinimli olan telefonla her şey daha çok çabuk açığa çıkar abi. İşte kasması, hatalar, bug'lar vesaire vesaire. O yüzden mecburen alfa testinde öyle bir sıkıntı olacak ama beta sürümüne kesinlikle ve kesinlikle girebileceğiz. Çünkü VPN denen bir icat var abi. Bu videoda zaten onu anlatmaya çalışacağım. Size birkaç tane VPN söyleyeceğim. O VPN'le beta sürümü çıktığında Hepimiz tak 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 diye girebiliriz. Bunlardan ilki VPN Pro, VPN Unlimited ve Hide.me. Bunları kolaylıkla zaten bulabileceğiniz sitelerden ve indirme platformlarından seçtim ve buldum abi. Şu anda zaten bir indirmeniz falan gerekmiyor çünkü daha her şey tam olarak belli değil. O yüzden bir tık bekliyoruz. En kötü bir hafta, 1,5 hafta falan bekleyeceğiz mecburiyetten. Belki daha erken de olabilir. Çünkü Riot'un hiç işi belli olmuyor gerçekten. Biraz sabredeceğiz. Bu kadar. Bu VPN'ler hakkında bilgisi olmayanlar çok kısa özet geçeceğim. VPN'lerle abi mesela Brezilya'da açılacak ya sadece oyun ilk başlarda. Bu VPN'lerle Brezilya'daki bir sunucuya bağlanabiliyorsunuz. Yani sanki Brezilya'daymışsınız gibi girebiliyorsunuz. Bu sadece bu oyun içinde geçerli değil. Çok zeki olan <laughs> arkadaşlarımız ve kurnaz olan arkadaşlarımız biliyordur başka neler için kullanıldığını. Bu şekilde VPN'de bu işe yarıyor. İşimizi kolaylaştırıyor. Sıkıntı yaratır mı? Yaratmaz. Bir problem de yaratmaz. Telefona herhangi bir problem. Çünkü bu baktıklarım gerçekten güvenilir VPN'lerden. Tamam, videomuz bu kadardı. Çekilişe katılmayı dediğim gibi sakınlıkla yani kesinlikle unutmayın. Bekliyorum abi geri bildirimlerinizi. Yorumlarda dediğim gibi o telefonun bu telefonun şu sorunu bu sorunu mutlaka sormayı unutmayın. Cevaplıyorum herkese. Hayırlı Ramazanlar diyorum. Hatta hayırlı bayramlar diyorum. Bayrama 2 gün kaldı. Allah'a emanet oluyorsunuz. Görüşmek üzere. Hatta abi çıkmadan videonun diğer kalan kısmına Wild Rift ile ilgili videoları bırakacağım. Hiç daha önce izlememiş olanlar izleyebilirler. İzlemiş olanlar da hemen buradan kapatabilirler. Görüşmek üzere abi. Allah'a emanet olun.